Aslında benim hikayem o hayatıma girdiği zaman başlamıştı. Nisan. O benim evladım gibiydi. Bunu neden yaptınız?
Şuna bak. İtin hesabını sormaya gelmiş.
Bunu neden yaptınız dedim.
Çek git sonun itin gibi olmasın.
Nisan.
Başkomiserim, bir mafya hesaplaşması galiba. Burayı mesken etmişler.
Ee, Serpil hoş geldin.
Yakınlarda bir olay vardı. Geçerken bir seni görmek istedim.
Azerbaycan Bakü.
Tamer Saraç adında bir Türkiye vatandaşı. Maktul ve iplerden alınan kan örnekleri uyuştu. Adamı mekana bağlamışlar ama kaçmış.
Çabuk bu adamı bulun bana. Çabuk!
Evet evladımdı. Ta ki onlar onu benden sebepsizce alana kadar. Gerçi bir sebebi olsa da bu yapılmazdı. Bu yapılmamalıydı.